Ay!
Kocaman ya.
Şunların dişlere bak. Gözlere bak, on iki tane göz var.
Bu ne ya? Ay, bu da ben ay.
Ay! Şuna bak şuna, araba kadar. Ay baba şunu kapat ya.
Saklan saklan. Kumanya nerede ya?
Baba bu ne?
Yusuf. Ay.
Kocaman. Ya şunu kapat, iğrenç.
Ay dokunma bana ya Allah'ım. Bu ne ya?
İğrenç.
Ya ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor ya? Ya bir dakika durun durun, ne oluyor çocuklar? Ne oluyor? Ay ne örümceği ya?
Örümcek.
Hani nerede? Nerede?
Şu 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 bekle.
Hani? Yok ya yok, o çizgi film, görmüyor musunuz? Çizgi film. Örümcek olur mu öyle küçücük?
Bacak mı?
Hani? Hani?
Bacak bacak ay gördün bacağını.
Hayır yok ya, o bacak falan değil. Ay ne yapıyorsunuz siz? Kapatın şu telefonu. Televizyonu nerede?
Aha, ana, ana.
Ay bu ne be? Tamam tamam tamam, bir şey yok. Kapattım kapattım ya.
Hayır hayır hayır.
Kapanmıyor da eyvah. Tamam tamam. Tamam durun, fişi, fişi söktüm fişi söktüm tamam. Ay ne oluyor, bir kendinize gelin ya.
Ya bu da ölüm. Bu da bu da örümcek gibi ya.
Hayır ay Eslem. Kızım korkma, o kadar bir şey yok ya. Çizgi film abartmışlar.
Şimdi ya.
Aa bir şey olmaz.
Hayır.
Bir şey olmaz ya.
Allah yapma yapma.
Hadi sen ne yaptın? Tulumunu giymişsin, yatıyor musun? Hadi yarın okul var, kalk kalk kalk.
Gitmeyeceğim, yatağımın içinde örümcek vardı.
Ya kızım yok, saçmalama, o çizgi film ya. Yusuf hadi okul var yarın, okula gideceğiz hadi.
Hadi sen git hadi.
Uyumaya hadi hadi uyuyacağız.
Bir gitsin ya.
Aa uyumuyorlar, ne yapacağız ya? Sen mi açtın çizgi filmi?
Gitsin ya. Ya dokunma orada örümcek gibi ya.
Bana bak. Sen mi açtın çizgi filmi çocuklara?
Evet.
Hayır annem yok yok, gel. Gel gidiyoruz hadi. Okul var yarın.
Hayır örümcek.
Aa gitmiyorlar. Ne? Kızım hadi ya, yok öyle bir şey. Örümcek küçücük bir şey, ondan korkulur mu o çizgi film?
Gidiyor musun geçti korkmadan?
Hadi Eslem hadi yatağına. Hadi Yusuf sen de yarın okul var.
Korkmadan.
Hadi bakayım.
<laughs> Çok cesur ya.
Hadi bakayım aslancık. Hadi bakalım.
Tam bir aslan kral ya.
Ya sen niye açtın bunlara çizgi filmi ya? Korkmuşlar. Ay ne oluyor? Koş koş. Ne oldu? Koş. Bir şey oldu. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ay!
Ay eyvah. Eyvah. Ne oldu? Ne oldu Eslem? Eslem. Ay! Bu ne? Eslem Eslem.
Bu ne ya?
Eslem yatağına çık. Eslem yatağına çık. Annem geliyor. Ay Yusuf korkmuyor musun anneciğim? Ne yapıyorsun? Ya bu ne?
Ne ya? O ne be kocaman be?
Nasıl yapacağız bunu? Eve kocaman örümcek girmiş. Ya girsene, yardım etsene çocuklara.
Ne?
Koş. Ay eyvah. Bayıldı babanız çocuklar. Ay hala çocuklar. Durun durun durun. Durun durun durun. Dur Eslem Eslem dur. Dur Eslem. Eslem sana doğru geliyor dur. İnin çocuklar şöyle yatağa zıplayın. Yatağa zıplayın. Bırak yatağa zıpla yatağa zıpla zıpla zıpla. Zıplayın. Gelin buraya. Gel gel gel. Babanız bayıldı çocuklar ya. Ay adam bayıldı korkudan. Çıkın çık.
Anne ben gelemem.
Gel kızım gel, yardım edeyim gel.
Ya.
Hadi geç geç geç. Geçin.
Baba hiçbir şey anlamıyorum.
Babanızı uyandırın. Babanızı uyandırın.
Örümcek burada. Kaç, kalksana. Kalk kalk.
Ha, ha, ne oldu ne oldu ya?
Kalk örümcek.
Ne oldu?
Ay yine bayıldı.
Ha!
Eyvah. Çocuklar gidin siz. Ben babanızı uyandıracağım. Kalk kalk.
Ha, ha, ne oldu ki ne oldu ki ne oldu?
Hadi kalk. Gel gel gel. Örümcek burada, biz kaçalım.
Ne?
Örümcek burada. Ya yeter yeter, bayılma.
Ha!
Ay bu ne yapacağız bunu çocuklar ya. Korkudan bayıldı. Ya çocuklar bayılmadı. Tutun ayağından çocuklar, tutun. Tut tut tut. Çekin çekin çekin. Ay gelmesin bize doğru çekin. Çek çek çek. Çekin çocuklar. Hadi. Annem çek çek. Ay gidemiyoruz. Kalksana. Ümit.
Ha, ha.
Hadi kalk. Örümcek burada.
Ha bu ne aslan mı ne bu ya?
Kaç kaç kaç. Kaçın.
<laughs>
Kaçın. Salona salona salona. Ay nasıl? Salona. Salona oğlum koş. Koş. Salona.
Sana dedim ya.
Saklanın. Ay ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız? Ya sen niye bizi kurtarmıyorsun?
Nereden kurtuluyoruz ya?
Gittin bayıldın oraya korkudan Yusuf.
<laughs> Ben, ya asla.
Ya cadı şapkasını takmış. Bir dakika, bu cadı şapkasını takmış. Kesin ona geldiler ya.
Hı?
Yusuf senin örümceğin mi bu? Sen mi çağırdın?
Benim lan bunlar.
Ya senin ben ne yapacağım Yusuf? Ne yapacağız ya? Nasıl saklanacağız? Nasıl gidecek?
Ben hayatta korkmam.
Böcek spreyi.
Ay spreye geçirelim evet.
Anne, o böcek değildi.
Bizde böcek ilacı vardı. Durun durun ben mutfaktan getireceğim. Siz buradan kıpırdamayın.
Ne oldu ne oldu koş.
Zaten kıpırdayamaz ki korkak.
Koş koş.
Dur Yusuf. Yusuf beraber gidelim gel.
O örümcek benim.
Gel. Dur aşkım dur dur beraber gidelim. Örümceğimizi sprey alalım. Dur annem dur. Dur mutfaktaydı. Dur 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 dur. Şuradaydı.
Burada, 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 burada.
Nerede? Hani yok burada. Hani Yusuf? Örümcek spreyimiz buradaydı, yok. Yusuf burada burada burada. İşte burada. Bak örümcek spreyi.
Yey.
Hadi gel. Gel gel gel. Babana doğru gidelim. Babana babana ay ay hala orada duruyor. Eslem. Gelin buraya hadi. Ay Bıcır'ı mı götürsek? Bakın Bıcır'ı götürelim. Bıcır örümcekleri yiyor.
Nerede bütün nerede ya? Bütün bütün bir yere saklandı.
Bıcır burada. Bıcır. Ya Bıcır senden korkak ya. Nasıl çıkartacağız?
Evet.
Bıcır gel.
Yani.
Şu örümceği bizi kurtar bizi. Hadi anneciğim. Götürelim Bıcır'ı, belki yardım eder bize. Hadi. Yusuf dur dur Yusuf dur.
Götürün götürün.
Ay eyvah Yusuf sıkıyor. Yusuf sprey sıkıyor. Yusuf fazla yaklaşma anneciğim, çok büyük. Ay Bıcır Bıcır. Şu bizi kurtarsana Bıcır. Bıcır daha korkak ya. Ümit'ten korkak.
Çekilin, çekilin ben geldim ya.
Ay aman sen de. Ay.
<laughs>
Nasıl korkuyor bu ya? Ne yapacağız? Yusuf sık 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 Yusuf sık.
Sık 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 sık.
Yusuf sık. Ay gitmiyor bu. Ay ne oluyor? Eslem Eslem Eslem. Eslem geliyor.
Ölüyor, geliyor.
Eslem geliyor.
Geliyor, ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Ay geliyor. Geliyor. Ay geliyor kaçın. Ay bu spreyi ver ben sıkayım oğlum. Ay bu işe yaramıyor. Kaçın. Kaç kaç kaç. Kaç. Ay ay. Ay. Yusuf kaç. Ay. Yusuf kaç annem geliyor. Yusuf kaç. Ay Yusuf. Nereye gidiyor bu? Yusuf. Yusuf ablana ver. Ay geldi. Kaçın kaç. Ay bayıldı yine adam ya. Ay babanız bayıldı çocuklar. Ay Yusuf sık. Yusuf sık. Yusuf sık annem sık. Ay yastık atalım mı? Yastık atalım mı çocuklar? Yastık atalım, alın alın.
Ay gitmiyor mu? Ay, ay gitmiyor. Durun durun biraz bekleyelim. Saklanalım biraz bekleyelim durun. Şuraya girelim, babanız burada bayıldı. Girin çocuklar. Girin girin girin.
Anne ya babamı yerse?
Boş ver babanı, bayıldı git. Gir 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 sen gir. Sen gir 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 gir. Eslem gir. Saklanacağız tamam mı çocuklar? Ay inşallah buraya gelmez. Ben de saklanacağım. Ay bakayım. Ay hala orada. Ne yapacağız Eslem? Bu sprey böcek spreyi değil mi ya? Niye işe yaramadı?
Anne, anne buna bu yasak.
Aa.
Çünkü o büyük. O büyük olduğu için ona yasak.
Ay yok Yusuf ya.
Hayır burada.
Orada var işte evet. Saklanın çocuklar saklan. Eslem saklan.
Anne.
Aa ne oldu? Aa babanız hala baygın ya. Ne yapacağız çocuklar ya? Babanız hala baygın. Aa gitmiş.
Aa, yok.
Spreyden gitti herhalde. Eslem gitmiş, kurtulduk.
Bam bam bam.
Ay tüh. Gelin babanızı uyandıralım çocuklar. Gelin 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 babanızı uyandıralım.
Geleceğim.
Eyvah babanız bayıldı yine ya. Ay böyle örümcekten niye korkuyor bu adam? Yusuf babanı uyandır annem. Salla salla salla. Ha uyan uyan gitti gitti. Gitti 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 gel. Gel korkma korkma gel gitti örümcek gel. Gel. Ay kalk şöyle kendine gel kalk dinlen. Ver o spreyi de bana. Ay eyvah ya. Oh tamam gitti kurtulduk.
Nerede ya örümcek, gitti değil mi?
Gitti gitti spreyi sıktık gitti. Ama ne o ne? Aa, gitmemiş. Gitmemiş. Eyvah. Ay eyvah of. Babanız yine bayıldı çocuklar. Yusuf, Eslem, Eslem, Yusuf. Bakın size ozmo getirdim. Hadi siz bakalım ozmoları yiyin. İki tane sana, iki tane Yusuf'a. Ne yapıyorsunuz? Kumda mı oynuyorsunuz?
Anne en çok derin kazan kazanır oynuyoruz.
Tamam hadi bakalım oynayın. Ben bu tarafa gidiyorum tamam mı? Siz oynayın, ozmoları da yiyin. Oldu mu çocuklar? Aa! Eslem! Eslem burada maskeler var. Gelin buraya çocuklar. Oh, Aa, maskelerin burada ne işi var? Anneciğim gel koş koş kuma gömülmüşler. Gel bir bakalım bunlar ne arıyor burada? Aa şaşkınlar ya. Kendilerini kuma gömmüşler. Güneşleniyorlar çocuklar, bunlar ne? Aa örümcek adam, korkunç palyaço, Momo, Hulk, Hello Neighbor burada ne arıyorlar? Ay gelin bakalım bir kaldıralım şu maskeleri. Gelin çocuklar. Şu Hello Neighbor'ı bir kaldır bakalım Eslem.
Kurtarayım mı onu?
Aa o ne öyle, bir kaldır bakayım. Kaldır bakalım altından kim çıkacak? Aa yok ki burada kimse ya. Maskesini getirmişler, kendileri yok ya. Bir bakalım Eslem içinde ne var? Aa bir bakalım içinde. Karıştır bakalım.
Tamam.
Karıştır bakalım içinde ne var? Aa, aa bu ne? Ay, ay böcek var içinde. Bu ne? Böcek koymuşlar içine. Başka karıştır bakalım Eslem. Ay şunu ben bir alayım şöyle koyayım bakayım. Başka var mı? Ay o ne? Ne geliyor başka? Yine bir şey mi geliyor? Ay bu ne? Ay, ay böcek var burada. Böcek koymuşlar.
Kafasının içine ne geliyor?
Bak bunlar buraya böcek koymuş şaşkınlar. Bakalım şu Hello Neighbor'ın altında ne var? Başka yok herhalde çocuklar.
Evet.
Şu Hello Neighbor'ın altını kaldırın bakalım.
Yok.
Hello Neighbor'ın altını kaldır bakalım.
Yusuf sen kaldır bu sefer.
Kaldır bakalım. Aa o da boş. Kimse yok çocuklar burada. Bakalım içinde kim var? Karıştırın karıştırın karıştırın. Aa bakalım içinde ne var? Çocuklar ne var?
Aa bunlar ne?
Ay o ne? Ay Böcek çıktı, bir tane çıktı. Ay başka var mı Eslem? Eslem iyice karıştır bakalım. Başka bir şey var mı içinde ya?
Sen de olabilir mi?
Ay bu ne böyle? Ay şuna bakın. Bir tane var, bunu da buraya koyalım. Ay bu ne böyle? Ay bir tane daha mı çıktı? Ay bana atma Eslem. Ne yapıyorsun Eslem? Bana atma. Ay bu ne ya?
Öbürü nerede?
Şuna bakın. Ay. Ay bunu da buraya koyalım. Hadi şu Hulk'u kaldıralım.
Öbürü nerede?
Hulk'u kaldıralım bakalım çocuklar, kaldırın. Aa o ne? Ne var orada? Ay ay bir tane daha mı var? Ay bunlar ne, iki tane buldu. Ver Yusuf bana annem. Ay iğrenç. Bunlar ne ya? Maskelerini koymuşlar. İçine de böcek koymuşlar.
Anne artık yapmayalım.
Maskelerin altına böcek saklamışlar Yusuf. Ne yapacağız? Hadi Momo'yu da kaldıralım bakalım. Aa, orada da kimse yok.
Aa!
Bunlar maskelerini koymuşlar. Bizi şakalıyorlar Eslem. Bunlar kesin bizi, bizi şakalıyorlar.
Evet.
Bakın bakalım çocuklar.
Ben burada bir şey hissettim.
İyice karıştırın. Ne hissettin Yusuf? Ne hissettin annem? Bakın şuraları karıştırın bakalım.
Ağır bir şey var.
Aa ne var? Hiçbir şey yok ki Yusuf. Bunu da şakalamamışlar herhalde Eslem. Bak kaldır bakalım, kaldır. Orayı kaldırın, işeleyin bakayım şurada. Şurada yatıyordu anneciğim. Aa yatırıyor, şurada yatıyordu. Bir karıştırın. Karıştırın karıştırın. Ay ne var orada acaba ya? Ne yaptınız çocuklar? Aa buradan bir şey çıkmadı herhalde. Değil mi? Buradan bir şey çıkmadı. Hani nerede? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Aa bir şey geliyor elime. Aa bu ne? Ay bu ne? Bir tane daha böcek çıktı. Al Yusuf onu da götür. Diğerlerini, diğerlerinin yanına koy annem.
Oh no!
Gel şurada şurada Yusuf. Oraya değil, al anneciğim onu oradan. Şuradakinin yanına koy. Orada bak hepsi. Koy oraya. Tamam. Ay Eslem var mı başka? Ay bu ne, elime bir şey. Ay taşmış ya. Eslem başka bir şey yok herhalde. Hadi gel şu.
Anne bir örümcek kaldı, bir palyaço.
Ay bu ne? Ay Yusuf bir tane daha var. Ay çok korkunç, onu da koy anneciğim diğerlerinin yanına. Ay bu ne be? Bir sürü böcek saklamışlar. Ay Yusuf bunlar, Eslem bunlar bizi şakalıyorlar anneciğim. Aa, hadi bakalım bir de palyaçoyu kaldıralım.
Gelin. Üç, iki, bir.
Bakalım onun altında var mı? Aa onda da yok.
Aa!
Yine şakalamışlar bizi. Karıştırın bakalım altını. Karıştırın, altından çıkacak mı? Aa nerede? Yok kimse Eslem.
Elime bir şey geçti sanki.
Burada kimse. Ne? Ne var anne anneciğim? Ay o ne? Ay, ay nereye attın? Ay Eslem diğerlerinin yanına koysaydık.
Anne ölmüş.
Ay şurada ay elimde taş varmış, ben de diyorum bu ne ya? Biraz daha bakın bakalım çocuklar var mı? Yok herhalde değil mi?
Evet.
Evet burada da yok. Hadi bakalım bir de örümcek. O ne?
Bu ne?
O ne? Ay o ne be? Ay ben de örümcek sandım Eslem. O ne? Bir dakika bir şey var. Ay! Elime geldi Yusuf. İğrenç ay. Bunlar bizi şakalamışlar ya. Tamam bir de şu örümcek adamı kaldırın bakalım altında ne var. Kaldır bir Eslem. Aa onda da bir şey yok. Karışın. Ay o ne taşmış Yusuf. Ben de korkuttun ya. Örümcek var sandım Yusuf. Aa o ne? Çekirge. Ay çekirge. Nereye attın Eslem?
Çekirgeyi ne yaptın? Bakalım başka var mı? Acaba var mı başka? Aa herhalde yok. Durun bakalım. Aa burada bir şey yok. Durun. Aa elime bir şey geldi. Ay taşmış Eslem ya. Ben de örümcek sandım, böcek sandım.
Şurada.
Buralarda var mı? Herhalde yok. Aa biz ne yapalım biliyor musunuz? Şu maskeleri alalım. Onlar da geldiği zaman biz de maskelerini vermeyiz, tamam mı? Tamam. Madem bizi şakaladılar, hadi bakalım alın maskeleri. Alın maskeleri. Maskeleri al. Al al al. Ay bizi nasıl korkuttular ya. Örümcek saklamışlar, böcek saklamışlar her yere. Alın bakalım. Heh, toplayın toplayın toplayın. Topla Eslem. Biz de onlara gelince maskeleri vermeyeceğiz. Hadi bakalım. Madem bizi şakaladılar, bizi korkuttular. Tamam, toplayın üst üste. Verin bakalım. Heh, verin bakalım maskeleri bana. Evet, ozmolarınız nerede sizin? Hadi.
Orada.
Dur bakayım, dur, dur. Şuraya koy anneciğim. Tamam, biz de maskeleri alırız. Onlar geldiği zaman vermeyiz. Bize mutlaka istemeye gelirler. Biz de bu maskeleri vermeyeceğiz. Aa bu